Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pipete üfleyerek bardakları masadan düşürmeye çalışacağız.
Nasıl düşüreceğiz?
Evet.
Pipeti böyle ağzına koyacağız. Şöyle üfleyeceğiz, düşüreceğiz.
Beş tane ilk düşüren kazanıyor.
Evet.
Değil mi? Ödüllü. Ö- ödül de gizli.
Tamam.
Sonra.
Evet, ikisi de.
Tamam hazır mısın?
Tamam.
Hazırım.
Hadi.
Hadi bir süre verelim mi? Ya da ilk ilk kim beş tane düşüren kazanır.
Yo ilk düş ilk bitiren.
Bence ilk kişi.
Tamam. Kim ilk düşürürse o kazanır zaten.
Evet.
Tamam mı?
Tamam mı? Yanlara düşürmek yok ama ileriye.
Evet.
Tamam mı?
Yanlara düşerse şunu ele alırsa ben şuraya koyarsam
Yok tamam bir şey olmaz.
Biz sana veririz. Yanlara düşerse o bardağa düşen bardağı alıp tekrar baştan başlıyorsunuz.
Tamam hazır mısın?
şöyle mi? Bilmiyorum.
Hazır mısın?
Evet.
Biraz geri gel.
Hazırımdır.
Heh, tamam.
Ben de tabureyle arkadaşlarım. Benim
Evet.
Tamam hadi bak.
boyum yetmiyor.
Evet. Hadi bir, iki, üç. Başlayın. Hadi Nisra. Evet. Evet. Nisra. Evet. Hadi. <laughs> Nisra hadi. Nisra üfle onu düşürmen lazım.
Valla.
Bak şöyle yandan git yandan üfle. Yandan koş koş koş.
Evet hadi hadi.
Hadi.
Çabuk baban düşürdü birini.
Tamam gel iki.
Çabuk ikinci bardak çabuk. <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Pipet evet öyle üfle Nisra. Yandan düşecek öbür tarafa. Evet evet evet.
Elinle şöyle düz tut pipeti.
Evet hadi.
Ben üçüncüye geçerim.
Evet hadi. Ama baban sana kıyak yapıyor Nisra.
Arka-
Nisra yandan üflüyorsun. Tut elinle pipeti. Evet evet. Evet. Evet hadi biraz daha. <laughs> Hadi yaklaş biraz.
Yaklaş yandan git yandan git yandan <laughs> yandan.
Hadi Nisra.
Kız elinle tutsana pipeti. Bak böyle Nisra böyle.
Elinle pipeti tut ki nefes düz düz gitsin nefes.
O zaman ben yeneyim.
Evet baban yeniyor seni. Baban seni yeniyor.
Ya, Ama arkadaşlar ben yapamıyorum.
Hadi hadi tamam devam devam.
Hadi devam devam çabuk hadi ba- bak baban seni bekliyor bilerek.
Hadi.
Aslında bu sayılmaz biliyor musun? Evet gel bu yan taraftan yap.
Yandan koş yandan oradan nefesin yetmiyor.
Gel yan taraftan yap Nisra hadi. Evet elinle değil elinle değil hayır.
Hayır düzgün. Bak böyle.
Evet.
Sıkma sıkma ağzını.
Evet hadi. Hadi Nisra pipeti tutamıyorsun Nisra. Evet hadi son mu? Son bardak mı?
Son.
Son bardaklar. Kimse kimseye yardım etmiyor. Hadi bakalım. Hadi. Elinle pipeti tut. Evet ay baban gitti Nisra çabuk. Çabuk çabuk.
Nisra pipeti tutamıyor musun Nisra?
Nisra'nınki düştü.
Pipetle düşürdü Nisra onu galiba.
Pip- Ama pipeti düz tutmuyorsun.
Ya arkadaşlar benim boyum yetmiyor mu? Kaybettim kesin.
Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Pipetin üflüyorsun, üflediğin yere ısırıyorsun.
Ben sana ne dedim? Kırma. Evet.
Hayır, ısırıyorsun üflediğin yere.
Bak şöyle burayı ısırıyorsun ya. Nefesin az gidiyor. Al bir tane bardak, al bir tane bardak şimdi.
Tam bir daha o zaman. O zaman bir tane daha tamam. Bir tane, bir
Al bardaklarını bak.
Bak.
tane.
Böyle bak benimki nasıl dümdüz. Gördün mü?
Benimki de.
Tamam. Düz böyle tut. Tamam mı? Gördün mü?
Evet, bak gördün mü? Bak iki seferde yaptın. Sen o pipetin ucunu ısırdığın için hava gitmiyor oradan.
Son. Şimdi bak gel.
Şöyle mi?
Hadi son üç bardak tamam.
Ay ben şöyle yapar mı?
Evet.
Arkadaşlar biz buradayız hala.
Gel. Gel şimdi.
Bunlar da benim oldu. Ben masanın altında bir tane daha var.
Hepsiyle değil Nisra.
Hadi üç bardak.
Üç bardak buraya gel. Tamam bırak.
Yok hayır hayır.
Tam beş çok olur. Üç bardak.
Beş.
İlk üçü düşüren kazanıyor. Hazır mısın?
Evet. Pipeti ısırma bak biraz önce yaptığın gibi tamam mı?
Tamam mı?
Dur arkadaşlar bir dakika başını koyayım ki düzgün dursun.
Bir,
İyi ki.
İki, üç.
iki, üç.
Hadi evet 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 Nisra. Evet evet. Evet. Isırma pipeti. Gel yan tarafa gel.
Yandan koş, yandan koş.
Gel gel.
Kız yandan koşsana. Oradan nefesin yetme bak yenerim.
Aha bak gidiyor gidiyor. Aa aferin hadi. Hadi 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 çabuk. Çabuk. Of of evet.
Aha.
Nisra bu tarafa gel. Nisra bu tarafa gel. Hadi. Ah, Çabuk Nisra. Üçüncü. Nisra senin bardağını düşürdü. Baban ikisini de düşürdü.
Ya baba ya.
Tamam gel tamam. Tamam ben düştü seninki de düştü.
Üçüncü bardağı yap. Üçüncü bardağı yap. Isırma pipeti. Biraz da elini. Oo! <laughs> Çok güzel oldu.
Ben kazandım ama.
Ama tabii babam biraz şey yaptı. <laughs>
Ne yaptı?
Ben kazandım.
E, biz seni tek üflemenle o üçü birden gitmedi.
Ama ben şöyle baba.
Ödül babanın Nisra.
Ya.
Tamam. Tamam. İn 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 in.
Arkadaşlar ama ben kaç saattir uğraşıyorum anne ya ama yapamıyorum lütfen.
Tamam sana öğrettik bir daha bu oyun oynadığımızda nasıl yapacağını biliyorsun değil mi? Öğrendin mi? Başta biz sana ısırma dedik. Pipeti ısırıyorsun bir de tutmuyorsun. Böyle aşağıya geliyor. O yüzden gitmiyor bardak.
Ya. Ya.
Bak benimki hala düz gördün mü?
Benimki de.
Ha, ama bak sen burayı yemişsin.
Seninki hep kırılmış.
<laughs>
Gel bakayım bu tarafa gel seni görmüyoruz. Ela ne yapıyor?
Ya anne ya lütfen.
Ne lütfen. Tamam ikinize de ödül vereceğiz.
Çünkü ben...
Ödül ama babana sor bakayım ödülümüz belli mi ki?
Evet.
Belli mi ödülümüz?
Evet.
Ben bilmiyorum çünkü.
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ben ödül koymadım çünkü.
O zaman önce şu Ela'yı sen bir tut düşmesin ben ödül.
Ya
Ödül getiriyor baban.
anne ama ben çok uğraştım. Benim bana uğraş.
<laughs> Tamam sana ödül verecek bu sefer.
Ela'yı tut. Ela'yı tutman lazım.
Çünkü ben çok uğraştım ama.
Ela nereye çıktın sen?
Değil mi anne? Gel üfle.
Nereye çıktın Ela?
Dur.
Ama düşebilir bak.
Kız sen de mi üflüyorsun?
Dikkat. Neymiş o?
Ödülümüz gofret.
Gofret.
Ya keşke söyleseydin.
Go gofretmiş. Tamam o da bir ödül.
Bu da bir ödül.
Evet. Hem sen o gofretlerden seviyorsun. Ela sıkıştı aranıza. Dikkat edin düşecek.
Aa, baba ben yapamadım Ela'dan bir de senden yapamadım.
Tamam. Bu tarafa gel.
Tamam. Arkadaşlar.
Hadi arkadaşlara hoşça kal diyelim.
Bay bay.
Hadi bay bay yap. Bay bay yap.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ela bay bay yap. Bay bay. Öpücük öpücük.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz. Bye.